Hastanemiz bünyesinde eksi birinci kat ve acil servisimizde konumlandırılmış iki adet laboratuvarımız yer almaktadır. Laboratuvarlarımız iki mikrobiyoloji uzman doktoru, üç biyokimya uzman doktoru ve yirmi beş laboratuvar teknisyeni ile hizmet vermektedir. Günümüz yüksek teknolojisine uygun cihazlarımız ve uzman kadromuz ile güvenilir sağlık hizmeti sunmaktayız. Laboratuvarımızda günlük ortalama altı bin yedi yüz tüp içerisinden otuz iki bin altı yüz test çalışılmaktadır. Hastanemiz haricinde otuz iki aile sağlığı merkezlerinden gelen numunelerde laboratuvarımızda çalışılmakta olup doğru ve güvenilir sonuçlar verilmektedir. Poliklinik katlarımızda toplamda yedi adet kan alma odalarımız bulunmaktadır. Bu odalarda hastalarımızdan alınan numuneler pnömatik sistemiyle laboratuvarımıza transfer edilerek testlerin hızlı bir şekilde sonuçlandırılması sağlanmaktadır. Laboratuvarımızda çalışılmakta olan testleri, hastanemizin web sayfasını ziyaret ederek öğrenebilirsiniz.